Arkadaşlar bugün sizlerle Murder oynuyoruz ve yeni oyun. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu bunu bu gördüğünüz şu bıyıklı kral var ya, onu öldüreceğiz. Ve onu öldürdüğümüzde bak bizi arkasına bakmayacak. Böyle öldüreceğiz arkadaşlar. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öldürüyoruz. Onu giyiyoruz arkadaşlar. Oyun Murder adı. Sonra da gidiyoruz bak. Bizim arkamızdan vuranları da şöyle bakıyoruz. Ama biz şöyle baktığımızda bir şey yapmıyor. Bakın. Bam. Burada kimse yokmuş. Gördüm seni. Böyle arkadaşlar. Ama yaşlanarak öleceğiz. Bu da heykel. Burada öldürdüğümüz kişiler yazıyor.
Oo, akşam olmuş hala evine gidemeyen bir kaplumbağa.
Gördük.
Dur, yıkatayım da yengeye erken kavuşsun.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu oyunu çözümünü çözemedim.
Çocuğu da erkenden görsün. Olmaz böyle.
Böyle bakıyoruz arkadaşlar.
Hı?
Lan. Arkadaşlar demin bir şey oldu.
Akşam olmuş hala evine gidemeyen bir kaplumbağa. Dur, yıkatayım da yengeye erken kavuşsun.
Galiba biz katiliz.
Çoluğu çocuğu da erkenden görsün. Olmaz böyle.
Dur. Heh.
Hı?
Bunu bıçakladık.
Çok para adamı bozarmış. Eli bozsun ya.
Direkt bunu gördük. Burada kralımız var, yani savaş koruyucumuz. Üçünü gördüm. Dur, şunu göremedim. Bir kişi daha var.
Annem gelip beni zorbalamış mı? Ee, evet.
Hoppala.
Sanıyorum.
Bir sürü kill topladık arkadaşlar.
Daha fazla kazanıyor bence. Anne beni zorbalamak için mi geldin? Anne, lütfen gerçeği biraz var.
Hmm, şu an bir sürü kişiler kafeste.
Sizce ben baba ve annem gelip beni zorbalamış mı? Ee, evet.
Evet, bir sürü kişiler hapiste arkadaşlar. Şu an yirmi tane falan atmışız.
Yazarsın.
Dur, şu adamı öldürmesini.
Al. Al ne oğlum, bakmayı unuttum ya. O kadın da bizim kral tacımızı alacak.
Bana düzgün bir şey çiz. Hocam sınıf isteyecektik.
Çizdiği gerçekçi yol resimleriyle viral olan bu adamı daha önce görmüşsünüz.
Hoppala, bunu tek de öldürdük.
Kandıran bu adamın son yaptığı numarayı kimse anlam veremedi. Çünkü bu kez gerçekten işin içinde anlamlandırılamayan bir iş var. Bu görüntüde ne olduğunu çözebilen varsa yorumlara gelsin.
Şimdi üçlü.
Adam gerçek bir büyücü ya da ışınlanmayı falan buldu. Çizdiği gerçekçi yol
Baktım üçüne. Üç kişi gitti lan. Bir, iki, üç. Tamam, şu veledi de öldüreceğiz. Bam. Tabloyu gördünüz mü? Şurada bir tablo var bakın. Şurada bir tablo var. Kralı öldürme gibi. Lan.
Hiç daha önce yatakta Peki ya hiç
Lan öldük. <laughs>
bu iki durumu teşvik eden ve zenginleri nasıl silkelesem diye düşünen Fersi Başkanı yataklı tribün icat edip yedi yüz otuz pantolon satmaya başladı.
Öldürdük.
Gerçek üstüne yolları bu yatak doksan dakikalara senin oluyor. Ve üstünde istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Hayır, o düşündüğünüz şey hariç tabii. Bir maçı yirmi sekiz bin lira.
Evet.
Çıldırır. Neyse ki para bulmak için böyle bir derdim yok. Hiç daha önce yatak
Arkadaşlar bak yaptım. Burada da ölüler yerine. Aa, bir tanesinin başında şapka vardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Silsene elini geçer mi?
Short çektik. Aa bak şapka var. Bir sürü short çektik Tuna'yla.
Ufak da şurada büyücük var ama yani çok önemli şey yok.
Dur.
Oradan bir şey yok kanka ya.
Üçünü de gördük. Ok. Aa bir tane de kafe tutuyor. Bu da gitti. Bak bir tanesi kafe, bir tanesi şapkalı. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Basma kitapçılık buyurun.
Adım Ahmet Gömüş. yirmi günde bir kitap gönderemedik. İlla arayıp da ana avrat küfür mü ederiz lan?
Evet, biz şu an ürünü kargoya veriyoruz.
Oğlum bir yürü gidin.
Cristiano Junior'ın bir speed maç yaparsa ne mi olur? Gelin izleyelim. Tek soru şu.
Bir tanesi el sallıyor.
Kesinlikle Speed. İlk gol Junior'dan geldi. Fazla sevindim. Sonrasında Speed buz lastik bir Gol atar artık verdi. Maç penaltılara gitti. İlk penaltıyı şiir kullandı. Berbat Messi bir babandan utan dedi.
Dur. Yaşlandık arkadaşlar, öldük. Biz öldük. Bakın bak şu an basıyorum gözleme şeyine. Öldük arkadaşlar, yaşlandık bakın.
Bütün Türk YouTuber'lar Artvin'da size yalan söylüyor. Birçok YouTuber'a kazancı sorulduğunda genellikle bunu söylemek yasak veya yanlış rakam söyleniyor. Ama aslında bu yasak falan değil.
Son el yapıyoruz.
Bazı YouTuber'lar çok fazla kazanç sağladığından söylemiyor veya normal bir kişinin kazancından daha fazla olduğu için dikkat çekmek istemiyor.
Sonra az bir şey göstereceğim size.
Social Blade hesabındaki bu siteye girip istediğiniz YouTuber'ları yazın, ne kadar para kazandığına.
Az bir kişiden öleyim arkadaşlar sizin için.
Bütün Türk YouTuber'lar Artvin'da size yalan söylüyor. Birçok YouTuber'a kazancı sorulduğunda genellikle bunu söylemek yasak veya yanlış rakam
Dur. Şuna bakma. Onları... Ah, hayır. Neyse. Bak bu şerefsiz de. Arkadaşlar, arkadaşlar başka kişi öldürecek bizi. Ben şunu bir öldüreyim.
Bu yaşlı adam saldırıya uğradı fakat beklenmeyen oldu. yetmiş yedi yaşındaki dayımız A T M'ye giderken maskeli bir adam onun parasını çalmaya Hırsız yaşlı dayı bir şey yapamaz diye düşünmüştü.
Tamam. Başka biri gelsin bir öldürmek için.
Fakat dayımız ona geri saldırdı. Ona yumruk attı ve hatta boks pozisyonuna girdi. Adama gel gel işareti bile yaptı ve bunu gören adam korkup kaçtı.
Şunu ölek mi ki?
Dayımız bu yaşta yapabiliyor. Bu yaşlı adam saldırıya uğradı fakat bek...
Dur bununla ölmeyek.
Bu arayanı diyorum. Oynaşlarından
Bir sürü kişi ölmüş. Aa yeni adam.
Ay çabuk duyacağım o sürtüğün sesini. Ben sana saçımı süpürge diyeyim.
Bir sürü kişiler var ya ölecek.
Ara çabuk o sürtüyü.
Bak sizlerle küçük oluyorum. Bir daha gelecek kesin, yok. Az öldürsün beni.
Evliymiş bir de toprak başıma.
Bak ne yapıyorlar. Aa, aa, oy. Adamı öldürdük. Bu video da bitti. Bunda Murder'ı siliyorum. Yani korkmadım arkadaşlar yani. Aa, güzel şeye girdik şimdi. Aha buraya. Bedava kutu varmış. Neyse bunu açıyorum, tıkladım. Şu an bakmıyorum arkadaşlar gerçekten.
Psikoloji ne der biliyor musun? Eğer bir insan saçma şeylere bile gülüyorsa o kişi derin bir yalnızlık duygusu içindedir.
Aa sekiz bit çıkmış.
Eğer bir insan çok uyuyorsa o kişi üzgündür.
İkinci hesabımı gö- ay birinci hesabımı göstereyim size arkadaşlar.
Eğer bir kişi az ama hızlı konuşuyorsa o bir sır saklıyordur. Eğer bir kişi anormal bir şekilde Yiyorsa o kişi gergindir. Eğer bir insan en basit şeylere bile ağlıyorsa o kişi hassas ve yumuşak kalplidir.
Bakın. Ben bu hesapta yetmiş altı yetmiş altı karakterlerim var.
Eğer bir kişi saçma veya basit şeylere kızıyorsa o kişinin sevgiye ihtiyacı var demektir. İnsanları anlamaya çalışın, kendine değer katmak için sağlayacak.
Dur şunları alalım. Wow, kredi veriyor arkadaşlar bir de.
Psikoloji nedir biliyor musun?
Şöhretteyiz.
Tamam oğlum, alacağız.
Daha profesi bitirmedik. Oyunu bitirdik amına. Bakın hep arkadaşlar artık hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi bugün sizler ne yapalım?
Baba ne olur.
Aa, altmış dokuz elmas.
Ver anasını söyleyeyim. Paramız mucize oldu.
Neyse bu videomuz bu kadar. Hadi bay.